Merhaba arkadaşlar, bugün size çok çabuk bir şey göstereceğim. Ee, bu çok güzel bir hayat eki. Bunun için üç tane keçeli kalemimiz olması gerekiyor. Ve ben bir tane örnek hazırladım. Videonun sonunda göstereceğim. Arkadaşlar ilk en açık rengimizi alıyoruz. Bu yani sarı. Sonra diğer iki rengimizi alıyoruz. Ben pembe ve mavi kullandım çünkü üçü çok uyumlu gidiyor. O zaman bu sarı ve pembe maviyi atacağım ve tuttuğumda üçü birleşmiş bir kalem olacak. Tamam mı? bir, iki, üç. İşte böyle. Bakalım içinde ne var? Çok güzel değil mi? Renkleri biraz koyu gözüküyor kamerada ama arkadaşlar gerçek hayatta bu kadar koyu değil. Bu videoyu yedi kere tekrar tekrar çekmek zorunda kaldım. Kameranın yeri olmadı. Şimdi arkadaşlar iyice yenileyeceğim ki çizim daha güzel olsun. Dediğim gibi pembe. Arkadaşlar şu an bu kağıt beyaz gözüküyor. Nasıl yani? Ey. Bu normalde su yeşili. Aa, kafayı yiyeceğim. Aa. Her şey daha koyu gözüküyor şu an. Çok garip bir şey. Şimdi arkadaşlar sıra geldi çizime. Bakar mısınız?
Arkadaşlar bu renkler çok fazla çizmediğinde yenileyebilirsiniz. Mesela benim şimdi yapacağım. Pembeyi çok yapamamışız arkadaşlar. Evet. Pembiş. Pembe çok güzel bir renk. Pembe pembe gönlüm sende. Arkadaşlar benim arkadaşım Asya Duran'ı takip etmeyi unutmayın. Heh, oldu tamam. Bakın işte böyle çıkacak şu. Böyle. İstediğiniz tarafı kullanarak değişik değişik renkler üretebilirsiniz. Ama çok güzel, yaratıcı şeyler yapabilirsiniz. Eğer böyle daha çok şeyler görmek istiyorsanız abone olun.